Vestal'lar yeni Vestro'ya e istila ettiklerinde ve tüm Bakuganları esir aldıklarında Drago ve benim geri dönüp dostlarımızı kurtaracağımızı hesaba katmamıştı. Şimdi ciddi olma zamanı. E? Bakugan savaşçıları direnişine katıldık. E? Hep birlikte Rexos'lara karşı kazanabilir, yeni Vestro'yu geri alabilir ve Bakuganları kurtarabiliriz. E? Hadi Drago! Bakugan savaş! Ah. Ne yapacaksın? Herkes sana karşı Duvara daya sırtını Başa savaşı Bu son şansın Tüm güç sende İki dünya savaşıyor Bunun için savaş Geç olmadan Dan, dan, Hydron gökyüzündeki sarayında güvende olduğunu zannediyor, değil mi? Ama teklere ve diğerleri onu tutsa olduğu sürece güvende değil. Onları gördüm. Taht odasında bronz heykellere dönüştürülmüşlerdi. Olamaz bu korkunç. Onları serbest bırakmalıyız. Yapacağız Maruch. Hepsini serbest bırakacağız. Hazırlanın çocuklar. Geliyoruz. Ve bu sefer bizi hiçbir şey durduramayacak. Bakugan savaşçıları. En büyük Bakugan. Henüz zaferinizi kutlamak için çok erken. Koleksiyonumu kimseye vermeyeceğim. Son kontrolör. Açıl. Neler oluyor? Ah, ah. Yine dönüşüyoruz. Teşekkür ederim Drago. Gerçekten yardımcı oldunuz. Dalından daha az. Ah. Rica ederim demeye çalışıyor. <laughs> Şun ve diğerleri nerede? Eminim durumları iyidir. 1 milyon ve o. Ve giden yolu yarılamış olmalı. Bu kesinlikle çok garipti. Neden yine toplara dönüştünüz? Evet, tüm boyut kontrolörlerini yok etmemiş miydik? Anlaşılan prens bir tanesini saklamayı başarmış. Görünüşe göre genç prens düşündüğümüzden daha kurnaz. Umarım diğerlerinin durumu iyidir. Onlar iyi, Drago onları yüzüstü bırakmaz. Sanırım öyle. de haklı. Ha? Öyle mi düşünüyorsun? Ben bundan daha kötü durumlarla karşılaştım. Göreve devam etmemiz gerek. Sanırım merdivenlerden çıkmalıyız. Evet, usta den. Ha? Merdivenlerden mi çıkalım dediniz? Bu çok uzun sürer. Sonra çok terleyip ee... yorulacağız. Top şekline dönüştürsek orada bir boyut kontrolü daha olmalı. Bu durumda ne yazık ki sizi saraya uçuramayız. Katılıyorum. Başka bir yol bulmamız gerekiyor. Sorun nedir? Gerçek savaşı burada vereceksin. Eşitlememiz <laughs> gereken bir skor var Dragonoid. Helios. Evet, bu bizim için de geçerli Denkusu. Bunu doğru söyledin. İki tane büyük Bakugan olamaz. Jago! Ben asılım. Üzgünüm Ace, Baron. Es sarayı'na gitmeden önce Spectra'yı bir maçta yenmem gerekecek. Hı <laughs> hı. Konuşacak mısın yoksa maç mı yapacaksın? Eldiven! Güç Boşu. vuruşu! Geçit kartı hazır! En büyük Bakugan geliyor! Robert Pyrus Helios! Bakugan savaş! Helios kalk! Hazır mısın dostum? Evet! Bakugan savaş! Dago kalk! <laughs> ...robot Helios gibisini hiç görmediniz. Bir sorun var. Ona ne yapmışlar böyle? Helios, bedenine bir vakit neymiş şey böyle? Nasıl bu kadar düşebilir? Düşmek mi? Yanılıyorsun. En büyük patlıman olarak yeniden doğdum. Çift yetenek etkin. Yanan eşler artık yanan olsun. Güç <laughs> <Üst> seviyeleri hesaplanıyor. <laughs> yetenek kartı hazır. Harbus yeteneği etkin. Yanan ejder hasarı yüzde yirmi sekiz. Onarılıyor. Yaran hortum hasarı yüzde on Onarılıyor. Sistem kontrolü ve onarma tamamlandı. Olamaz! Sistem yeniden başlatılıyor. Savaş sistemleri hazır. Orijinal güç seviyesine dönülüyor. Artış iki sıfır Hiç hasar aldın mı? Ne? Daha yeni başlıyor. Dragonite ele geçirme programı Omega 1 yükleniyor. Barbus yeteneği hala etkin. Güç seviyesi artışı 100. Güç seviyesi Drago ile aynı mı yani? Barbus. Tam otomatik savaş tepki sistemi. Bu yüzden asla kazanamazsınız. Robot Helios, Bakugan gücüyle Vestal teknolojisinin mükemmel bir karışımı. Bana en büyük gücü veren yeni bir tür Bakugan diyebiliriz. Bu hiç iyi değil. Yetenek kartı hazır. Yetenek etkin. Kaos çok topu. Ya olamaz. Usta den. Bırak o. Sakin olun. Denin can seviyesi henüz tükenmedi. Ama Helios çok güçlü. İçit Açıl. Bakugan, savaş! Rego, kalk! Bakugan, savaş! Helios, kalk! Rego, Helios çok tehlikeli! Biliyorum, ama tekrar kaybetmişim. O olmaz. Yetenek kartı hazır. Yetenek, etki! Ejder vuruşu! <laughs> seviyesi iki katına çıktı. Yetenek kartı hazır. Yetenek etkin. Var mıyız? İşte bu kadar. Dragonoid savunma sistemleri etkin. Ne? Ejder vuruşu verisi inceleniyor. Güç seviyesi 500 arttırıldı. Yine o bilgisayar. Güç seviyesi yine katlandı, değil mi? <laughs> <laughs> Şimdi ne düşünüyorsun Dragonite? Beni yaralayamazsın. Ben senden daha güçlü Bu sonsuz çekirdekten bile daha güçlüyüm. Bu sonsuz çekirdekten güçlü müsün? Ha, onu göreceğiz. Ha? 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 Anladım Drago. Son vuruşunu yap Helios. Yetenek kartı hazır. Yetenek etkin. Lampla patlaması. Onun geldi Drago. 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 Bizden ayrılmayın. Bu son savaşımız olabilir. Hadi Drago. Hiçbir şey yoluma çıkamayacak. Bakuga savaş. Drago. Yetenek kartı etkin. Yetenek etkin. Maksimum eşten. Çok kötü. Karşında hiç şansın yok. Strateji analizi mümkün değil. Uyarı. Dragoliyetin gücü artıyor. Yani bu sosu çekirdekten daha güçlü olduğunu mu sanıyorsun? Tekrar düşün. Evet, işte bu kadar. ...gösterdik. Ustadan onu gerçekten mahvetti. Evet ama bir sonraki round belli olacak. Geçit kartı açıl! Bakugan savaş! Hadi yenelim Drago! Bakugan savaş! Elios kalk! Drago kalk! Görünüşe göre Spektra'nın başı biraz belada. Ona bunun nasıl yapılacağını göstermeliyim. Link... Alternatif mekanik Bakugan Savaşı hazır mı? Evet. Güzel. O halde onu hemen bana ulaştır. Ya, evet şey bu konuda... ...Spektra iki üniteyi de aldı. Özür dilerim prensim. Yeter artık. Beni nasıl aldatabilir? Lütfen beni affedin efendim. Hepsi benim hatam. Yıkıl karşımdan Link. Sana ne ceza vereceğimi sonra düşüneceğim. Emredersiniz prensim. Spectra çok tehlikeli küçük bir oyun oynuyorsun. I, çok korktum. Beni cezalandıracakmış. O hydron yakında yeni bir iş arayacak. Pekala, bu başımın ha? belası değil mi? Rhys kaybedebilir. Ama Spectra yüce saplantılı bir hale geldi. Onun günleri de sayılı. Her şey netleştiğinde kimin tarafında olacağını iyi düşünmelisin. Ne diyorsun hain? Şimdi tarafı değiştireceksin. <gülüyor> <gülüyor> Sanırım kusursuz çekirdeğin gücünü fazla hafife almışım. Ama uzun sürmez. Kilit açılsın. <laughs> Büyük diziliş. Bu şeylerden sende kaç tane var ha? Mira ve Gaz onları benim için denemişti. Şimdi izle. Maxus Helios kalk! <laughs> aşırı yüksek. Ha? Düşündüğümden de kötü. Maxus Helios'la tanış. <laughs> Altı elementin gücünü de hissedebiliyorum. Sadece paylası değil, aynı zamanda Ventus, Saptera, Akos, Kaos ve Darkus'u da. Bu doğru değil. Helios tam bir savaş makinesi. Ventus'ta başlıyoruz. Yeterek etkin. Ventus, hava testeresi. <laughs> Eksi 2 0 Şimdi Sabdera Yetenek kartı hazır Yetenek etkin Sabdera Spartak <laughs> Bravo. Artış 2-0-0 Şimdi Pyrus Yetenek kartı hazır Yetenek etkin <laughs> Pyrus mızrağı Artış 2-0-0 bu kadar yeter. Bu maçı geri almak zorundayız. Yeterek etkin. Rakip eşler. Bizde bundan daha fazlası var. Yetenek kartı hazır. Yeterek etkin. Eşler vuruşu. <laughs> Üç seviyeleri hesaplanıyor. <laughs> Konfüzyon yeteneği etkin. Ejder ışını. Güç seviyeleri hesaplanıyor. Yetenek kartı hazır. Yetenek etkin. Maksimum ejder. Oh. Hadi, hadi. İnanamıyorum. Onun güç seviyesine yetişemiyoruz. Hiçbir şey yok. Oysa ki ona tüm gücümüzle saldırıyoruz. Şimdi ne olacak? <laughs> Kusursuz çekirdeğin yapabileceği en iyi şey bu mu? Bravo! Bravo. <gülüyor> <gülüyor> Hiçbir şey en büyük Bakugan'ı yenemez. Buradan hemen gidiyoruz. Ve istesen de istemesen de bizimle geleceksin. Bolt'un söylemeye çalıştığı şey bizimle gelmeni istiyoruz. Prens Hydron bunu yapmamı mı istiyor? Yoksa yeni Vestro yıkılırken onu terk etmeyi mi planlıyorsunuz? İstediğiniz buysa bunu yapmaya hazır değilim. Bir hata yapıyorsun profesör. Araştırma tesisinin müdürü olarak görevimin ne olduğunu biliyorum. Bana önerdiğiniz şey dostum ihanettir. Ya, lütfen saçmalamayı keser misin artık? Sen bizim için çalışıyorsun anladın mı? Söylediklerine biraz dikkat eder misin Shadow? Ha. Prens için endişelenmeyi bırak artık. Spectra tahtı ele geçirecek. Spectra mı? Boyut kontrolörünün yok edilmesinin sorumlusu o. Hain. Anlaşılan Miley'in tüm suçu Spectra'ya atmaya çalışacak. Her zamanki gibi kapıları mı dinliyorsun? Dinle Spectra'ya Mylin'in bir şeyin peşinde olduğunu söyle. Ne gibi? O yılanlar sadece gitmeyi planlamıyor. Profesör Clay'i de yanlarında götürmek istiyorlar. Biliyor musun? Benim için sakıncası yok. Ha? <laughs> oh, i̇ğrenç küçük iki yüzlü. Anlayacağını biliyordum. Sonra görüşürüz şapşa. Burası Prens Hydro'nun taht odası mı yani? Dikkatli olmamız gerekiyor. O her an ortaya çıkabilir. Bu düğmelerden biri işe yarıyor olmalı. Rios! Beğendiniz ha? mi? Miran'ın ne hissettiğini zaten biliyorum. Prens Hydron. <laughs> Geçit kartı! Açıl! Bakugan! Savaş! Rago! Kalp! Bakugan! Savaş! Helios! Kalp! Kilit açılsın! Büyük diziliş! Büyük Helios! Kalp! Kuso'nun başlangıcı den Vay canım, onu tekrar getirdi. Usta den en iyisi ama o güç seviyesini geçmesine imkan yok, değil mi? Bir yolunu bulacaktır. Görünüşe göre başka çaremiz kalmadı. Drago, bu kötü çocukları çıkaracağız. Mira'ya karşı kazandıklarımı. Hey, ne yapıyorsun? Bak, Helios yapıyor. Senin de yapman gerek. Yoksa yenileceğiz. Bu yanlış. Zor olduğunu biliyorum. Mekanik Bakugan'ı sevmediğini de biliyorum ama... ...yeni Vestroya'ya ye, özgürlüğü getirmenin tek yolu bu. Haklısın sen. Bunu yapmak zorundayız. Aferin böyle söz dinleşti. Işte. Kilit açılsın. Hadi deneyelim Drago. Büyük diziliş. yakışıyor. Bakalım mı onunla neler yapacak? <laughs> Eğerden bir şey yaparsa onu çok iyi yapar. Nasıl hissediyorsun dostum? <laughs> Fena değil. <laughs> Başta mekanik vakugan kullandığım için beni ayıplıyordun ama... ...görüyorum ki sen de savaşa katıldın. Sonunda iyi bir açı. Dragon. Senden daha iyi geliyor. Ben Maylin. Güç düşkünü Spectra, Denkus maç yaparken harekete geçmem için harika bir zaman. Sonuçta kazanacak bir şey yoksa maç yapmanın anlamı ne? Bu yüzden çevrelerindeki yeni Vestroya yıkarken Spectra ve Büyük Bakugan'ın Denkus'u oyalamasına izin vereceğim. Gelecek bölüm kaçırmayın. Son geriye sayın. İşler çığırından çıkacak. Bakugan Savaş! Sonra görüşürüz Bakugan Savaşçıları. <laughs>